Emmi kendi mekanında bana hakaret etti. Adamımı öldürüp ayaklarımın önüne attı. Çakır'la aramda bir sorun yoktu. Ama Çakır da akrabalarımdan haraç kesip bana hakaret etti. Ben de bu hakaretlerin altında kalmayacağımı gösterdim.
Doğru mu bu?
Yalan. Emminin mekanına racon kesmeye gitti, ağzının payını aldı. Bana durduk yerde haraç kesti, ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Yaptığı kahpelik yanına kar kalmadı, yine kalmayacak.
Kahpelik yapan sensin.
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 Kesin şu it dalaşını! Sizi son kez uyarıyorum. Buradan barışmadan çıkarsanız ve sağladığımız bu barışa sadık kalmazsanız bu aleme ibret, ikinizi de yok ederiz. Biz her dengeyi gözetmek zorundayız. Kimse bizim iznimiz olmadan bizim kurduğumuz dengeleri şahsi nedenleriyle bozup yerle bir edemez. Olan oldu, ölen öldü. Bu dakikadan sonra olacağı da öleceği de biz belirleriz. Şimdi barışın.